Banlanmadan speed hilesini tam olarak bak bu şekilde yapıyoruz bak. Kesinlikle ban falan yok. Tertemiz speed hilesi abi. Lan bak, uçma hilesi tam olarak böyle yapılıyor arkadaşlar. Var mı böyle zıplayabilen? Bak. Bak. Görüyorsun. Bak. Bak. Bak bak. Bekleme alanında öncelikle şöyle bir mevzu oluşuyor ve buradan Godzilla'yı görüyoruz. Gerçekten görkemli. Vallahi görkemli. Hoş yani. Güzel bir güncelleme gibi görünüyor. Yani etkileyici bir durum söz konusu şu anda burada. Arkadaş burada gökyüzüne bir şeyler atıyor falan. Gerçekten oyun içinde çok tehlikeli, yaklaşılmaması gereken bir yaratık. Haritaya baktığımızda şu şekilde Godzilla'nın Primorsk'tan Lipovka'ya doğru bir güzergahı var ve bu güzergah içerisinde devam edecek. Onun haricinde başka bir yere ayrılmıyor, çıkmıyor. Bu yol üstünde ona rastlarsanız da uzakta da olsanız ölebiliyorsunuz. Onun haricinde farklı yaratıkların olduğu bazı mavi, yeşil ve kırmızı noktalarda mevcut. Şöyle ilk mavi noktaya biz inerekten oradaki yaratıklara bir göz atalım. Oyun içinde bu şekilde sürekli Godzilla'nın sesini de duyuyorsunuz arkadaşlar. Haritaya baktığınızda buradan ilerleyişine başladı Ferry Pier tarafından. Şöyle örümcekler var. Bu örümcekler sağlam vuruyor. Yani tek vuruşta canımızın yarısını götürebiliyor. O sebeple dikkatli olmamız lazım. Şöyle kendilerini korumaya alıyorlar. Sinirleniyorlar falan filan. Çok fazla damage yemememiz lazım. Çünkü sağlam vuruyorlar. Sağlam vuruyorlar abi. Bir de böyle toprağın altına falan giriyor. Bir şekil şükül bir şeyler yapıyorlar. Evet, öldürdük. Şöyle Kar 98 çıktı. Bunun içinden böyle silah vesaire bu tarz şeyler çıkıyor. Diğer bölgelerde de yani yeşil ve kırmızılarda da aynı şekilde örümcekler var ve onları öldürüp bir şeyler alabiliyorsunuz. Çok fazla yaklaşmamanız gerekiyor. Gerçekten tek atıyor. Yani tek atıyor. Şöyle bir uzaktan bakalım. Bakın yürüyor ve adımlarını duyabiliyorsunuz. Şurada bakın şöyle binalar var. Bu binaların Hayvanlık yapma lan, bir dur. Bakın şuralarda böyle bölgeler var. Haritanın üzerine kurulu. Bunlardan kaç tane var? Şöyle bakalım. 1, 2 ve 3 tane var. Bu 3 bölgeyi de Godzilla yıkıyor, geçiyor. Bakın şu an haritada bakın. Bir tanesi yıkılmış kırmızı, diğer ikisi beyaz hala. Ve buraya gelecek, burayı da yıkacak arkadaşlar. Geldi binaya. Binadan, oha, titriyor ekran. Lan binadan ne istiyorsun oğlum? Yıktı lan burayı. Şu botu öldür, botu. Godzilla abi. Botu öldür, botu. Gördünüz, binanın içinden geçti. Oo. Oo. Fena. Bir de şu balon var. Bu da izleme amaçlı sanırım. İnşallah bana geçirmezsin. Bu kadar çıkıyor. Şöyle kendisi de yukarıdan da bakabiliyoruz. Ya da burada saklanabiliriz falan filan. Belki herhalde öyle bir şeyler olacak. Lipovka'ya yetişti. Yolculuğunu tamamladı yani. Şimdi buradan ne yapacaksın? Aa, denize gidiyor. Bayağı denize doğru gidiyor şu anda. Burada şu şekilde bir şeyler bırakıyor yere. Bunları böyle toplayabiliyoruz. Kristal. Bomba. Ha, bunlar el bombası. Başka da bir esprisi yok. Sağ noktada şöyle Kong arkadaşımız var. Böyle bayağı gergin bir arkadaş. Bütün helikopterleri falan böyle parçalıyor. Yere, kendine, her şeye vuruyor. Ne yapıyorsun lan? Abi görsel olarak gerçekten şov yapmış diyebilirim PUBG Mobile. Görsel anlamda gerçekten muazzam bir hissiyatı olmuş oyunun. Haritaya şöyle bakacak olursak yine Godzilla Erangel'de olduğu gibi bazı bölgeler var ve bu bölgelerde yine aynı şekilde arkadaşlar o örümceklerden var. Onları öldürüp böyle malzeme falan toplayabiliyorsunuz. Godzilla gibi Kong'un da yürüdüğü bir yol var. Bu her maç değişiyor. Her maç aynı yolda yürümüyor. Şöyle baktığımızda aşağıda kendisini görüyoruz. Bak aşağıdan da bir tane görüyor musunuz? Bu ne lan? Ejderha gibi bir şey. Ejderha. Kong'a doğru yaklaşıyor sanırım. Yaklaşacak ya da. Şöyle bakalım. Bunlar bir kapışacaklar sanırım. Ne yapacaksın lan helikoptere? Etrafında uçuyor falan.
Sinirlendi. Bak o da dolan. Vallahi temizinden tek yumruk attı ya. Bunun da arkasından şöyle parçacıklar dökülüyor. Aynı Godzilla'da olduğu gibi kristaller. Godzilla'da maviydi. Bunda turuncu. Kong gücünü içeren kristal diyor. Bunlardan böyle bir toplayayım bakalım. Yine sanıyorum ki bir... Aa bak bir güç. Uuu, hıza bak. Abi. Hıza bakar mısın? Bu çok iyiymiş. Bunu çok sevdim. Kong'dan düşen parçalar abi direkt bizi hızlandırıyor. <laughs> Uç. Yuh, zıplamaya bak. Abi zıplamaya <laughs> bak. Bak bak. Bak. Buraya direkt çıkıyorum. Ananı avradını, uçma hilesi. Bu acayip bir şey olmuş. <laughs> Abi uçuyorum resmen. Bak uçma hilesi tam olarak böyle yapılıyor arkadaşlar. Var mı böyle zıplayabilen? Bak. Bak. Görüyorsun. Bak. Bak.
Bak bak.
Yok yok yok. Sana yapmadım. Sana yapmadım. Hala etkisi geçmedi bu arada. O zaman uçma hilesini açıp şöyle direkt çatıya zıplayayım. Burada bu fight'ı izlemek istiyorum. Lan ne oldu? Helikopter fırlattı. Helikopter fırlattı şeye. Yaratığa. <laughs> Abi hıza bak. Abi banlanmadan speed hilesini tam olarak bak bu şekilde yapıyoruz bak. Kesinlikle ban falan yok. Tertemiz speed hilesi abi. Bak. Hop. Bak. Koştum koştum. Hop zıplıyorum. İşte bu ya. Abi şu kristaller çok değerli ya. Ya şu anda tabii sınır yok ama hani büyük ihtimalle oyuna geldiğinde sınırı olacaktır bunun. Yani böyle bir şeyi bütün... Evet. Speed hilesi böyle bir şey arkadaşlar. Hop vuruyorsun geçiyorsun. Uuu. Burayı da parçaladı. Akıllı olan. Bir yanaşacağım. Bakalım bize ne yapacak? Öldürecek mi? Vuracak mı? Kıracak mı? Kavga etmeyin çocuklar. Çocuklar kavga etmeyin. Lan!
Helikopteri almış. <gasps> Beni aldı sandım. Beni alıyor sandım. Bak buna AVM derler koçum. Böyle ağzına çakarım. Zarar vermiyor ama. Yani öldürmedi beni hiç. Godzilla öldürüyor abi direkt. Kong bir şey yapmadı. Bak buradan malzemeleri topluyoruz böyle. Yere her vurduğunda kristal düşüyor. Ve Kong'la olan macera da bu şekilde arkadaşlar. Ben genel olarak gerçekten çok beğendim. <laughs> Özellikle bu hız olayı falan. Ya PUBG Mobile hile yapmıyorsunuz ama hile yaparsanız nasıl hissedersiniz bunu görün istemiş. Bence bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.